Ben spiritüel koç Figen Sırma Coşkun. Bu çalışmayı sabah akşam uygulayın. Ben söyledikten sonra lütfen siz sesli olarak tekrar edin. Videonun tamamını dinlerseniz videonun sonunda meditasyon ile değişimi hızla hayatınıza çekeceksiniz. Siz bile inanamayacaksınız. Haydi başlayalım. Her zaman ihtiyacım olan şeye sahibim. Her zaman ihtiyacım olan şeye sahibim. Her zaman ihtiyacım olan şeye sahibim. Refaha karşı tüm direnişi bıraktım. Refaha karşı tüm direnişi bıraktım. Refaha karşı tüm direnişi bıraktım. Şimdi her şey ve herkes beni zenginleştiriyor. Şimdi her şey ve herkes beni zenginleştiriyor. Şimdi her şey ve herkes beni zenginleştiriyor. Hayat kolay. İhtiyacım olan her şeye bolca sahibim. Hayat kolay. İhtiyacım olan her şeye bolca sahibim. Hayat kolay. İhtiyacım olan her şeye bolca sahibim. İlahi hakla benim olan refah için şükrediyorum. İlahi hakla benim olan refah için şükrediyorum. İlahi hakla benim olan refah için şükrediyorum. Servetim çoğalıyor ve daha fazla zenginlik yaratıyor. Servetim çoğalıyor ve daha fazla zenginlik yaratıyor. Servetim çoğalıyor ve daha fazla zenginlik yaratıyor. Ben zengin olmak için doğdum. Ben zengin olmak için doğdum. Ben zengin olmak için doğdum.
Benim zengin olma ve istediğim her şeye sahip olma hakkım var. Benim zengin olma ve istediğim her şeye sahip olma hakkım var. Benim zengin olma ve istediğim her şeye sahip olma hakkım var. Zenginliğin kolay, rahatlatıcı ve güvenli olduğunu düşünüyorum. Zenginliğin kolay, rahatlatıcı ve güvenli olduğunu düşünüyorum. Zenginliğin kolay, rahatlatıcı ve güvenli olduğunu düşünüyorum. Şimdi gözlerimiz kapalı, burnumuzdan nefes alalım. Dörde kadar sayalım ve verelim. Burnumuzdan nefesi alalım. Dörde kadar sayalım. Nefesi verelim. Tüm bedeninizin rahatladığını düşünün. Tüm bedeniniz rahatlıyor. Nefesinize odaklanın. Kucağınızda üç renk uçan balon olduğunu imgeleyin. Pembe, mor, beyaz. Hayallerinize odaklanın. Hayallerinize odaklanın. Pembe, mor, beyaz renkte olan uçan balonlara odaklanın. Hayalinizde zengin olduğunuzu ve neler yapabileceğinizi imgeleyin. Mor balonun içinde hayallerinizi izleyin. Zenginliğin, ihtişamın ve lüksün tadını çıkarın. Mor balonun içinde kendinizi izleyin.
Pembe balonun içinde olduğunuzu imgeleyin. Neşeyi, mutluluğu hissedin. Kahkaha attığınızı, tüm sevdiklerinizle aynı masada yemek yediğinizi hissedin. Yediğiniz yemeğin kokusunu, tadını hissedin. Şimdi beyaz balonda başarınızı kutlayın. İstikrarlı olduğunuz için kendinizi onurlandırın. Beyaz balon içinde huzuru, başarıyı, istikrarlı olduğunuzu hissedin. Tüm balonları göğsünüze alın. Bir anda hepsini gökyüzüne yollayın. Hangi renk balon gökyüzüne ulaştı? Bakın, izleyin. Pembe, mor, beyaz. Arkasından hangi renk balon gittiğine bakın. Pembe, mor, beyaz. Ve tüm balonların gökyüzünden yok olduğunu görün. Teşekkür ederim. Şükürler olsun. Bu uygulamayı en az yirmi bir gün tekrarlayın. Bilinçaltında değişim istiyorsanız lütfen kendinize zaman ayırın. İnanç ve sevgiyle hoşça kalın.